Merhabalar. Bugün sizlere EDM E-Defter programında E-Defter oluşturup göndermeyi ve GİB'e yüklemeyi göstereceğim. Tabii bunun öncesinde verilerimizin hazırlanması var. Mesela örnek olarak Excel'de verilerimizi nasıl düzenliyoruz bunu göstereceğim. Daha sonrasında defter programımıza yükleyip oluşturup göndereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Excel formatında bu bizim Excel formatımız. Başlık ve detaydan oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi fiş numarası, YM tarihi, YM numarası, fiş numarası, YM tarihi, fiş kaydeden kayıt açıklaması, toplam borç alacak, firma no, şube no ve kaynak referansı. Detayda da fiş satır no, fiş numarası, ana hesap numarası, ana hesap tanımlaması, alt hesap numarası, alt hesap tanımlaması, borç, alacak, satır sıralaması, belge numarası, belge tipi, belge tipi açıklaması, belge tarihi, ödeme yöntemi, fiş detay açıklaması, firma no, şube no ve kaynak referansından oluşuyor. Burada ilk önce dikkat etmemiz gereken husus, şurada görmüş olduğunuz başlık isimleri hiçbir zaman değişmeyecek. Buradaki gibi burada nasıl yazıldıysa aynı şekilde yazılı olması gerekiyor. Hiçbir zaman değiştirmemeniz gerekiyor. Başlık, baslık, detayda küçük harflerle detay şeklinde olması gerekiyor. Bunları da hiçbir zaman değiştirmemeniz gerekiyor. Buradaki başlık da aynı şekilde değiştirilmemesi gerekiyor. İkinci husus, firma no, şube no ve kaynak referansı. Her zaman firma no'ya 1, şube no'ya 0 ve kaynak referansına da fiş numarasını yapıştırabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi fiş numarasını yapıştırdım. Detayda da aynı şekil. Burada satır sıralaması var. Bu satır sıralamasını birden başlatıp şöyle birden başlatalım. Sonuna kadar kaça kadar gidiyorsa bu satırın sıralaması. Aynı şekilde firma no'ya her zaman 1, şube no'ya her zaman 0 ve kaynak referansına da yine fiş numaralarını veriyoruz. Bir sonraki hususta satır numaralaması var. Burada da yine birden başlatıyoruz ve sonuna kadar gidiyor. İkinci, mesela bu Ocak ayı olduğu için birden başladı. Şubat ayında bu kaçta bittiyse, bakın kaçta bitmiş? 3419'da bitmiş. Siz 3420'den başlatacaksınız Şubat ayını. Aynı şekilde başlıktaki YM madde numarası da birden başlamış Ocak ayı ve 286'da bitmiş. Şubat ayı da 287'den başlayacak. Bu şekilde Excel'inizi oluşturacaksınız. Excel'de dikkat edilmesi gereken hususlar bunlar. Şimdi defter programımıza giriş yapalım. Size vermiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyorsunuz.
E-defterimiz açılıyor. E-defter açıldıktan sonra firma tanımlaması yapmışsanız şurada bunu tıkladıktan sonra firma tanımlaması bölümü var. Burada firma tanımlaması yapmışsanız ikinci olarak Excel'i tanımlamamız gerekiyor. Excel CV'si aktarım ayarlarını tıklıyoruz. Daha sonrasında ekle diyoruz. Ben de hazır ekli olduğu için düzenle dedim. Bunun üzerinden gideceğim. Burada aktarım ismi diyor. Test dedim. Fiş başlık dosyası seç diyor. Fiş başlık dosyası seçeceğim. Tabi bu sırada Excel'imizin kapalı olması gerekiyor. Yoksa seçmez. Test dedik. Evet, başlık geldi. İlk satır başlık diye tikliyoruz. Ön izleme diyoruz. Verilerimiz geldi. Daha sonrasında yapmamız gereken çok basit. Sadece birbirini eşleştireceğiz. Fiş numarası, fiş numarasına fiş kaydeden, fiş kaydedene, YM tarihi, YM tarihine, toplam borç, toplam borca, toplam alacak, toplam alacağı, kayıt açıklaması, kayıt açıklamasına, firma no, firma no'ya, şube no, şube no'ya ve kaynak referansı, kaynak referansına. Aynı şekilde satır dosyasını da seçmemizi istiyor. Tabi bizde fişlerde başlık ve detay aynı Excel'de olduğu için aynı Excel'i seçeceğiz. Yine ilk satırı başlık diyoruz, detay diyoruz, ön izleme diyoruz. Verilerimiz geldi. Daha sonrasında ilk satırı eşleştirmenize gerek yok. İkincisinden yine başlıyorsunuz eşleştirmeye. Borç ve alacağı kadar burada bakın para biriminden döviz kuru açıklamasına kadar eşleştirilmemiş. Çünkü bu dövizli defterler için kullanılıyor. Bu durumda biz size ayrıyetten bize bildirmeniz durumunda yardımcı olacağız. Burada borç ve alacağı kadar eşleştirdik. Daha sonrasında nerede kaldı? Belge numarası. Yine buradan başlıyoruz eşleştirmeye. Hepsini eşleştiriyoruz birbirine. Aynı isimler zaten. Excel'de isimlerin, başlık isimlerinin değişmemesi gerektiğini neden söylemiştim? Çünkü bakın burada ben bu isme göre eşleştirdim. Defter oluşturduğumda defter programı başlık isimlerine göre veriyi çekiyor. O yüzden başlık isimlerini hiçbir zaman değiştirmiyoruz. Kaydet dedim. Artık defter oluşturma işlemini yapabilirim. E-defter oluştur diyorum. İleri diyorum. Ocak ayını oluşturacağım. Kontrol et dedim. Uygundur dedi. Tik dedim ve ileri dedim. Burada Excel'ini seçiyorum. Excel aktarımını diyorum. Aktarım ayarı vermiştik isim. Onu seçiyorum ve burada benden o Excel'i seçmemi istiyor. Tabi başlık ve detay aynı Excel'de olduğu için ben aynı Excel'i seçtim. Daha sonrasında aktar diyorum. Burada verilerimi kontrol ediyor ve deftere yazıyor. Bir hata varsa da beni uyaracak. Eğer bir hata yoksa defter oluşturma ekranına geçecek.
Veri analizini yaptı ve herhangi bir hata olmadığı için bana verilerimi getirdi. Tabii bu esnada mali mühürün takılı olması gerekiyor. Mali mühür takılı olmazsa defter oluştur dediğinizde hata verecektir. Çünkü imzalama işlemi yapamayacak. Ben şu anda test olduğu için test imzası diyorum ve defterlerimi oluştur diyorum. Şu anda veri analizini yaptı. Evet, dosya bölümlendirmeyi yaptı ve defterimi oluşturuyor. Defterimi oluşturdu. Daha sonrasında kapat, kapat diyoruz ve dönemlere geliyoruz. Bakın burada benim defterim oluşturulmuş şekilde görünüyor. Bunu tıkladıktan sonra dönem e-defterlerini görüntüle diyoruz. Bakın burada defterlerim görüntülendi. Örnek olarak YM Berat'ım. Görüntülemeyi kapat. Tabi buradan yazdırma işlemi ve dosyayı kaydetme işlemi de yapabilirsiniz. YM defteri dedim. Bakın bu benim YM defterim. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da GİB'e göndermeden önce kontrol işlemini yapabilirsiniz. Daha sonrasında GİB'e gönderim işlemini yapacağız. GİB'e gönderim işlemi yapmamız için de e-defter portalini tıklayarak GİB'e giriş işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bunu da ayrı ayrı olarak sizlere göstereceğim. Defter oluşturma işlemleri bu kadar. Buradan sonrasında artık GİB'e yükleme işlemlerini yapıyoruz. Bu videomuzda defter oluşturmayı öğrendik. Bir sonraki videomuzda da e-defteri GİB'e nasıl yüklüyoruz ve sonrasında defter programına nasıl geri yüklüyoruz bunu öğreneceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.